Bu kadar kolay ikna olacağınızı tahmin etmemiştim.
O kadar kolay olmadı zaten. Senin için de kolay olmayacak.
Anlamadım.
Dönmeni istiyorum.
Ne?
Geri döneceksin Melisa.
Ciddi değilsiniz değil mi?
Gayet ciddiyim.
Bakın Rana Hanım, ben korkuyorum. Benim buradan nasıl gittiğimi siz biliyorsunuz. Geri falan dönemem ben.
Meraklanma, korkacak bir şey yok. Ben seni koruyacağım. Bundan sonra sana hiç kimse dokunamaz.
Aileme ne diyeceğim? Canım sıkıldı, bastım gittim, şimdi de geri dönüyorum. Merhaba ben geldim mi diyeceğim? Öyle bir şey olmayacak.
Herkes anlayışla karşılayacaktır. Sadece on sekiz yaşındasın. Bir delilik yaptın, gittin, sonra vazgeçtin, döndün. Hepsi bu.
Asıl siz delirmişsiniz.
Melisa, Savaş'ın sana ihtiyacı var. Çok kötü günler yaşadık. Kendini toparlar sandım ama toparlayamadı.
Olmaz.
Melisa, Savaş intihara kalkıştı.
Ne?
Melisa lütfen. Lütfen bir kez daha düşün. Bir yolunu bulalım ve eve geri dön.
Ya hayır dersem?
Hayır dersen seni zorlayamam. Bu sadece oğlu için endişelenen bir annenin ricası. Melisa, bir kez daha düşün olur mu?
Şşt, çaktırmadan baksana, Psycho Killer burada.
Çakarsa çaksın be, bana ne? Cipsler mipsler. Ölmediği için kutlama yapacak herhalde.
Aa Mert, ne haber?
Telefonunu versene mi?
Al canım.
Aa ne yapıyorsun? Niye siliyorsun ya?
Bir daha böyle şeyler kovalamayın. Doğru mu yazılanlar? Yoksa bizim uydurduğumuz gibi teori mi hepsi?
Melisa'ya bir şey yapmadığıma inanmış gibi konuşuyorsun.
Sana inanmak için gerçekten çaba harcıyorum.
Doğru hepsi. Teori falan değil.
Niye yaptın peki?
Gitmek istedim, izin vermediler. Yine de gitmek istedim.
Ağırmış. Kalanlara içiyorum o zaman.
Kalanlara
Yarın benim doğum günüm.
iyi ki doğdun.
Ablam bana söz vermişti. on sekiz yaşına girince Avrupa'yı gezecektik onunla. Belki o da bir yerlerde beni düşünüyor. Yeni bir hayata başladı. Yine de onun hayatta olduğunu bilsem. Ne bileyim işte. Ona ait ufacık bir şey. İşte o zaman hayatıma devam edebileceğim.
Yaşadığını ama bir daha göremeyeceğini bilseydin kabullenir miydin?
Evet.
Affedin beni.
Savaş? Girsene.
Yok. Gelmeyeyim.
Doğum günü kutlu olsun.
Çok sağ ol, hiç gerek yoktu. Ne bu?
Ben gittikten sonra açarsın yalnızken. Kaçtım ben. Hadi eyvallah.
Savaş. Ya bizim çocuklar akşam bana parti hazırlamışlar da sürpriz. Tabii pek sürprizi kalmadı, haberim var ama.
İyiymiş.
Sen de gelsene.
Gelmeyeyim ben.
Bak ciddiyim.
Israr etme bence.
Ee, sen atsana o zaman beni. Ya içersem taksiyle dönerim.
Tamam, olur.
İyi, beş dakika bekle, geliyorum.
Ben aldım sözün bittiği yerdeyim. Ne ileriye ne de geriye yolum yok. Ne bir çıkışım ne de bir kaçışım yok. Ya beni de al ya da şuraya terk et. Allah aşkına beni azar et.
Bir dakika. Sevilay'cığım bekleme sen git artık hadi.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa bir yanına.